Günlerden bir gün sıcacık ve oyuncak dolu bir evde yaşayan Besa adında küçük bir çocuk varmış. Besa'nın annesi ve babası onu çok mu çok severmiş. Annesi ve babası Besa oyuncaklarıyla oynarken ona eşlik eder, birlikte harika vakit geçirirlermiş. Besa ve annesi birlikte oyuncaklarla oynarken annesi ona çok güzel masallar anlatırmış. Besa ve annesi oyuncaklarla oynadığı yine harika bir günde annesi anlatmaya başlamış. Ama bu sefer anlattığı masal değilmiş. Annesinin ne anlattığını anlamak için dikkatlice dinlemeye başlamış Besa. Besacığım, biliyorsun ki artık yavaş yavaş büyüyorsun. Büyürken yepyeni şeyler öğreniyorsun. Bu çok güzel bir şey. Ne dersin? Bugün de yepyeni bir şey öğrenmek ister misin? Diye sormuş annesi Besa'nın. Besa sessizce annesini dinlemeye devam etmiş. Ben, baban ve hatta diğer bütün sevdiklerin çişini ve kakasını yapmak için tuvaleti kullanıyor, biliyor musun? Demiş Besa'nın annesi. Sıra sende. Artık sen de kakanı ve çişini yapmak için bezin değil tuvaleti kullanmalısın. Birlikte aldığımız tuvalet ihtiyaçlarını hatırlıyor musun? Diye sormuş Besa'nın annesi. Besa bir düşünmüş, sessizce evet demiş. Hepsi senin sevdiğin renkler ve birlikte hazırlamıştık. Ve sen de çok sevmiştin. Bu kullandığımız son bezin ve artık yenisi olmayacak. Kakanı ve çişini bezine değil tuvalete yapman gerekecek. Eminim sen de bu şekilde çok rahat edeceksin. Biraz endişelendiğini görüyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Bir süre sonra bu endişenin yerini çok büyük bir rahatlık alacak. Sen parka gittiğinde çok eğleniyorsun değil mi? Arkadaşlarınla eğlenceli vakit geçiriyorsun, onlarla oyunlar oynuyorsun, mutlu oluyorsun. İşte kakalar ve çişler göbüşte sıkılıyorlar. Sen tuvalete gidip çişleri kakaları pıt pıt tuvalete yaptığında onlar da tuvalette buluşup birlikte parka gidiyor ve orada arkadaşlarıyla eğleniyor, çok güzel vakit geçiriyorlar. Annesinin anlattıklarını dikkatli dikkatli dinlemişti Besa. Annesi yemek yapmaya gittiğinde de oyuncaklarıyla oynamaya devam etti. Sonra biraz topuyla ve uçağıyla oynadı. Oldukça yorulmuş ve susamıştı da. Kocaman bir bardak su içti. Biraz sonra çişinin geldiğini hissetti ve biraz tedirgin oldu. Çünkü artık bezi yoktu. Annesinin anlattıklarını düşündü. Parka giden kakaları ve hemen koşa koşa tuvalete gitti. Besa kakasını ve çişini bir güzel yaptı. Sonra sifonu çekerken bay bay yaptı kakalara. Kakalar artık mutlu bir şekilde parka gidebilirlerdi. Sonra ellerini yıkadı ve bir güzel kuruladı. Artık elleri de çok temiz olmuştu. Koşarak annesinin yanına gitti ve sımsıkı sarıldı.
Akşam babası geldiğinde annesiyle birlikte kakasını ve çişini nasıl tuvalete yaptığını, artık bir beze ihtiyacı olmadığını tek tek anlattı Besa. Babası çok sevindi. Artık Besa kakasını ve çişini tuvalete yapacaktı. Böylesi çok daha rahattı. Bu mutlulukla annesi, babası ve Besa sımsıkı sarıldılar. Besa artık bütün sevdikleri gibi çişini ve kakasını tuvalete yapacaktı. Bu durum onu çok mutlu ediyordu. Bundan sonraki günlerde Besa'yı dinleyen bütün çocuklar aynı Besa gibi çişini ve kakasını tuvalete yapacak ve hem çok rahat edecek hem de çok mutlu olacaktı.